Yeni bir videodan daha merhabalar. Bu videomuzda bu görmüş olduğunuz çocuk patik yapacağız. Şu iki rengi kullanacağım ben. Gayet kolay ve kullanışlı bir model. İlk önce burun kısmının yapımından başlayalım. Aralarda tığ kullanacağım. Numarası fark etmez. Ve beş tane üç numara patik şişim var. Şimdi örmeye başlayalım. Öncelikle on tane ilmeğimizi alalım. Daha sonra ters çeviriyorum. Burada tığ kullanacağım. Birinciye batıyorum. Buradan birinci ilmeğimi çıkarttım. Şu şekilde. Ve bunu diğer şişime alarak takıyorum ve sıkılıyorum. Daha sonra hemen yanındakine batıyorum. Oradan bir ilmek çıkartıp şişime takıyorum ve sıkılıyorum. Daha sonra yine yanındakine batıyorum. Bir ilmek daha çıkartıp takıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir ilmek daha alıyorum. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Toplamda bu şişimde de on tane ilmeğim olacak. beş oldu. Yanındakine batıp bir ilmek daha, altı, yedi, dokuz ilmek oldu ve son ilmeğin altındaki şu kısma battım ve onuncu ilmeğimi de çıkarttım. Şu şekilde iki şişimde onar tane ilmeğim oldu. Şimdi beşer beşer paylaştıracağım. beş tanesini düz örgü örerek üçüncü şişimi devreye sokuyorum. iki, üç, dört, beş. Diğer şişimi aldım. Yine örerek devam ediyorum. beş tane de buraya öreceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane bu şişimde. Diğer şişimi de beş beş ayıracağım.
Burun kısmının ilk sırasını bu şekilde başladık. Şimdi ne yapacağız? Bir sıra arttırma yapıp bir sıra düz öreceğiz. Arttırmalarımızı kenar kısımlarda yapacağız. Orta kısımlarda arttırma yapmayacağız. Şimdi birinci şişimdeyim. Bir ilmek ördüm. İlk arttırmamı burada yapacağım. Şu şekilde arttırmamı yaptım. Kalanları örüyorum normal. Biri bitirdik. İkiye geçiyorum. İkinci şişimin arttırmasını burası orta kısım olduğu için buralarda yapmıyorum. Son ilmeğin bir önünde yapacağım. Beşincinin bir önünde şu şekilde arttırmamı yapıyorum. Ve altıncıyı örüyorum. İkinci şişimdeki arttırmayı da yaptım. Üçüncü şişimdeyim. Kenar kısım olduğu için bunu da birdeki gibi yapacağım. Birinci ilmeğimi ördüm. İkinciyi arttırma yaptım. Ve kalan dört ilmeğimi örüyorum. Üçüncü şişimdeki arttırmayı da tamamlamış oldum. Ve son şişimdeki arttırmayı yapacağım bu sırada. Son şişimde yine ortaya geldiği için bir önceki son ilmeğin bir önünde arttırma yapacağım. Bir arttırma yaptım. Evet. İlk arttırmalarımızı yaptık. Bütün şişimizde altı tane ilmeklerimiz oldu. Şimdi arttırma yapmadan bütün şişlerimi düz örüp başlangıç noktasına geleceğim. Hepsini düz ördüm. Hiçbir işlem yapmadan başlangıç kısmına geldim. Yine bu sıramda arttırma yapacağım. Yine aynı şekilde birinci şişimdeki ilk ilmeği ördüm. İkinci de arttırmamı yaptım. Ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Bu şişimizdeki ilmeklerimizi de yediye çıkartmış olduk. İkinci şişimdeyim. Orta kısımda arttırma yapmıyoruz. Son ilmeğin bir önünde yapıyoruz. Son ilmeğin bir önünde arttırmamı yaptım. Ve son ilmeğimi ördüm. İkinci şişimde de yedi ilmek oldu. Üçüncü şişimdeyim. Birinciyi örüyorum. İkinci sırada arttırmamı yapıp üçüncü şişimdeki arttırmayı da tamamlıyorum. Ve bu sıradaki son şişimdeki arttırma.
Sonda bir tane kaldı. Onun önünde arttırmamı yapıyorum ve son ilmeğimi de örüyorum. Şimdi yine başlangıç kısmına geldim. Bütün şişlerimizde yedişer tane ilmeklerimiz oldu. Şu şekilde burun kısmımızda oluşmaya başladı. Şimdi bir sırada düz öreceğim. Sonra tekrar arttırmaya geçeceğim. Bu şekilde bir sıra arttırıp bir sıra düz örerek toplamda onar adet ilmeklerimizi oluşturalım. Daha sonra modelimize geçelim. Bir sıra arttırıp bir sıra düz örgü örerek burun kısmımı tamamladım. Bütün şişlerimde onar adet ilmeklerim oluştu. Şimdi diğer kullanacağım ipimi bağladım. Bordo renk ipimi bağladım burada. Şimdi modelimizi yapacağız birlikte. Öncelikle birinci şişimdeyim. İki tane düz örgüyle devam edeceğim model kısmını da. İki tane beyazdan ördüm. Bir tane bordodan ördüm. İki beyaz. Aradakiler iki beyaz oluyor. Bir tane de bordo. İki tane beyazdan düz. Bir tane bordo yine düz örgü. İki tane beyaz, bir tanesi bu şişimde. İkinciyi de bu şişimden öreceğim. Aradaki iki beyazı. İki. Tekrar bir tane bordo. Tekrar iki beyaz. Bir tane bordo. İki tane beyaz. Bir tane bordo yine. Ve iki tane beyaz. Birinci ve ikinci şişimi ördüm. Şimdi aynı şekilde iki beyaz bir bordo şeklinde üç ve dördüncü şişimi de öreceğim. Daha sonra tekrar birlikte devam edeceğiz. üç ve dördü de tamamladım. Başlangıç kısmına tekrar geldim. Bu sıramızda sadece beyazdan bu kısma kadar düz öreceğim. Bir sıra beyazımı da tamamladım. Yine başlangıç kısmındayım. Yine birinci sırada yaptığımız gibi iki beyaz, bir bordo. iki tane beyaz, bir tane bordo.
İki tane beyaz, bir bordo. Bu şekilde iki beyaz bir bordo şeklinde bu sıramı tamamlayacağım. Sonra tekrar bir sıra beyazımı yapacağım. Yani şu şekilde gayet basit bir model. Bir sıra iki beyaz bir bordo şeklinde ilerliyorum. Hemen arkasından sadece beyaz yapıyorum. Sonra tekrar aynı şekilde sonra araya tekrar beyazla devam ediyorum. Model başladığımız kısımdan itibaren şu kısma kadar toplamda yirmi altı sıra bu şekilde örelim. Daha sonra kenar kısımlarına birlikte geçelim. Patiğimin bu kısmını tamamladım. En son sıramı beyazla bitirdim. Şimdi patiğimizin şu yan kısımlarını yapacağız birlikte. Yine başlangıç kısmındayım. Birinci şişim. Yine sona kadar birinci şişimi düz örgüyle örüyorum. Birinci şişimi düz örgüyle ördüm. Buradan artık geri döneceğim. Şuradaki ayrımı oluşturacağız. Buradan geri döndüm. Yine düz örgüyle devam edeceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Yine birinci şişimdeki geri dönüşte düz örgüyle devam ediyorum. Birinci şişimi tamamladım. Bir sıra haroşam oluştu. Bu sefer bu kısımdan geri dönüş yapacağız. Oraya kadar bir örelim. Oraya kadar düz örgümüzle gelelim öncelikle. Evet, geri dönüşte de iki, üç ve dördüncü şişimi düz örgüyle tamamladım. Şimdi bütün şişlerimde birer sıra haroşamı oluşturdum. Bu sefer bu şişimden geri dönüp birinci şişime kadar geleceğim. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve diğer ilmeklerimi düz örgüyle devam ediyorum. Oradan geri dönüp birinci şişimin sonuna kadar düz örgüyle ördüm. Şuradaki ayrım kısmımız da oluşmaya başladı. Buradan yine geri dönüşüm yapıyorum. Yine aynı şekilde buradan geri dönüp bütün şişlerimi şu ayrım kısmına kadar öreceğim. Daha sonra oradan geri dönüp bu ayrım kısmına kadar geleceğim. Bu şekilde yan kısımları tamamlayacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya attım ve diğer ayrım kısmına gelene kadar düz örgüyle devam edeceğim ve oradan geri dönüş yapacağım.
Birinci şişimi tamamladım. Bakıyorum. Bakın ikinci haroşamızı da oluşturmuş olduk. Bu şekilde örerek toplamda yandaki haroşalardan on beş adet örelim ve birlikte devam edelim. Yan kısımlarını on beş tane yaptım. Şimdi üç tane şiş ayırdım. on dört, on iki, on dört şeklinde üç tane şişimi ayırdım. Şimdi patiğimizin arka kısmını yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci şişimi tamamladım. İkinci şişimdeyim. Burada ilk kesme işlemini yapıyorum. İlk iki ilmeğimi birlikte ördüm. Şurada iki ilmek kalana kadar tek tek öreceğim. İki ilmeğim kaldı. İkisini de birlikte öreceğim. on iki tane olan ilmeğimiz on tane oldu. Bu şişimi de düz örgüyle tamamlayacağım. Bu şişimi de tamamladım. Örgümüzü çeviriyoruz. Bu iç kısımda, patiğimin iç kısmında bir, iki ve üçüncü şişlerimin hepsini düz örerek şu kısma kadar geleceğim. İç kısımlarını da tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzüne geçiyorum. Yine ön yüzünde kesme işlemi yapacağız. Orta şişimizde. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci şişimi yine aynı şekilde düz örgüyle örüyorum. Orta şişimdeyim. İlk iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine sonda iki tane kalana kadar tek tek örüyorum. İki tane kaldı ve bu ikisini de birlikte örüyorum. Bu üçüncü şişimizi de düz örgüyle tamamlayalım. Düz ördüm ve bitirdim. İç kısma geçiyorum. İç kısımlarının tüm ilmeklerini düz örgüyle tamamlayalım. Arka kısımdan ördüm. Ön yüzüne dönüp birinci şişimi de ördüm. Şimdi yine kesme işlemi yaptım. Orta şişimdeyim. Bu sırada son kesmeleri yapacağız. İlk iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Son iki kalana kadar tek tek örüyorum. Son iki kaldı. İkisini birlikte örüyorum. Evet, kesme işlemini tamamladık. altı tane ilmeğimiz kaldı orta şişimizde. Bu son şişimizdeki ilmekleri yine tek tek düz örüyorum.
Bu işimizi tamamlayalım. Geri dönüşte şu orta şişe kadar düz örelim. Dönüşteki birinci şişimdeyim. Düz örüyorum. Şimdi orta şişimizi burada çıkaracağız. Birinciyi ördüm. Orta şişte altı ilmek var. Bunun üç ilmeğini birinci şişime geçiriyorum örerek. iki, üç. Ve diğer üçünü de son şişime aktaracağım. Yine örerek devam ediyorum. iki, üç. Bu şişimden devam edeceğim. Orta şişimizdeki ilmeklerimizi eşit olarak bölmüş olduk. Bu sıranın sonuna gelelim ve birlikte ilmeklerimizi toplayalım. İki şişim kalmış oldu. Şimdi bu kısımda şu şekilde ters çeviriyorum. Bütün ilmeklerimizi toplayacağız. Bu kısımda tığ kullanacağım. Numarası önemli değil. İki şişimdeki birinci ilmeklerime battım. Düz ördüm. İkisini çıkarttım şişimden. Yine sıradaki ilmeklerime batıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bu sefer bu ördüğüm ilmeği ilk ilmeğin içinden geçiriyorum. Ve bunları da şişten çıkartıyorum. Birinci ilmeklere battım. Düz ördüm. İlk ilmeğin içinden çıkarttım. Birinci ilmeklerime batıyorum. Düz örüyorum ve ilk ilmeğimin içinden çıkarıyorum. Bütün ilmeklerimiz bitene kadar bu şekilde devam edelim. Bütün ilmeklerimi ördüm. Bir zincirimi çekiyorum ve burada ipimi kesiyorum. İçinden çıkıp sıkıladım. Bu şekilde bir görüntü oldu. Şimdi isteyenler için kenar suyumuzu yapalım. Diğer ipimi bağlayacağım bu kısımda. Şöyle arkadan bir noktaya battım ve bunu burada bağlıyorum. Şöyle yandan bir noktaya battım. İpimi alıp çıktım. Burada şu şekilde ilmek aldım. Hemen yakın mesafede bir noktaya daha batıyorum. İpimi alıp çıkıyorum. İkisini bir topluyorum. Her zincirin altına batıyorum. Aldım ipimi. İkisini bir ördüm. Yine sıradaki zincirin altına batıyorum. İpimi alıp çıkıyorum. İkisini birlikte topluyorum. Sıradakine batıp ipimi alıp çıktım. İkisini bir topladım. Sık iğne şeklinde yapıyoruz bu kısımları. Başlangıç kısmına kadar bu şekilde devam edelim. Başlangıç kısmına kadar geldim. Hemen ilk zincirimin içine batıp oradan ipimi alıyorum ve bu ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bir de zincir çektim. İpimi burada kestim. İçinden çıkarıp sıkılıyorum. Bunu da içinde gezdirerek kaybedeceğim. Ve patiğimizi de tamamlamış olduk. Yapacak arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.